Türkiye'nin önemli karpuz üretim merkezlerinden Çukurova yöresinde turfanda yetiştirilen erkenci karpuz fideleri toprakla buluşturuluyor. Akdeniz'le Akyatan Lagünü arasında kalan kumluk alanda yetiştirilen Türkiye'nin erkenci karpuzları için Çukurovalı çiftçiler yoğun bir mesai yapıyor. Ekim alanını hazırlayan karpuz üreticileri binbir emekle fideleri toprakla buluşturarak soğuktan korumak için üstlerini naylonla örtüyor. Çiftçiler Mayıs ayında hasada başlamayı planlıyor. Böylece İran'dan karpuz ithalatına olan ihtiyacı da azaltmayı hedefliyorlar. Üretici Gürcan Karakuş zorlu mesailerini işte bu sözlerle anlattı.
Ekime başlamışık. İşçi üç kat masraflar, yani bir muşamba değil üç muşamba çekiyoruz. Yani zahmetimiz çok.
Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru da bir milyon ton üretim bekliyor.
Bu sene de yine eğer hava şartları iyi giderse bir milyon tona yakın bir karpuzun Adana'dan üretilip tüm Türkiye'ye dağıtılacağını, Mayıs ayının ilk haftasından itibaren dağıtılacağını tahmin ediyoruz.
Bu yıl Adana'da yaklaşık yüz yirmi bin dekar alanda karpuz ekimi yapılacağı öngörülüyor.